Sizlere şu anda önümüzde bulunan bu tatlıdan bahsedeceğiz. Peki bu tatlının adı nedir? Nasıl bu tatlı bu şekilde yapılır? Ve bu tatlının manevi önemi nedir? Kur'an-ı Kerim'de geçen bir tatlıdır ve Kur'an-ı Kerim'de de nasıl ifade edilir? Bunları <clears throat> izah edeceğiz ve Hazreti Nuh Aleyhisselam'la olan bağlantısı nedir ve Cizre ile olan bağlantısı nedir? Bunu sizlere beraber anlatmaya çalışacağız. Şimdi şunu ifade edelim. Bu tepside bulunan bu tatlının adı Kürtçe gezu. Arapçada men, Türkçe'de de kudret helvası diye ifade edilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa ile ilgili bir ilgisi var. Edip abimiz şu anda bize ayeti okuyacak. Buyurun abi.
Evet, ekranda gördüğünüz bu kudret helvası dediğimiz kudret helvası Hz. Musa Aleyhisselam döneminde kıtlık döneminden şimşekler çakarken yere düşer. Ve Kur'an-ı Kerim ayette de Bakara suresi sayfa 2 55 57'de de şöyle buyurmaktadır. Ya Musa, Allah'ı apaçık görmedikçe sana inanmayacağız demiştiniz. Ve gözleriniz göre göre sizi yıldırım çarpmıştı. Ölümünüzden sonra şükredersiniz diye sizi tekrar diriltmiştik. Bulutla sizi gölgelendirdik. Kudret helvası ve bıldırcın indirdik. Verdiğimiz rızıkların iyi ve güzel olanlarından yiyin dedik. Onlar bize değil fakat kendilerine yazık ediyorlardı. Bakara sayfa 2, 55, 57'de de zaten belirtmiştir. Evet Abdülaziz Bey.
Evet. Kududa. Dengi.